Merhaba Safir Gayrimenkul takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Gönen'in en güzel köylerinden birindeyiz. Bugünkü yerimiz Gönen manzarasına hakim. Zaten videonun başında da görmüş olduğunuz gibi Gönen'i yukarıdan seyredebileceğiniz en güzel köylerden birindeyiz. Bugün sizlere 3450 metrekare bir tarlamızdan, bir bahçemizden sizlere tanıtım yapacağız. Bahçemiz ceviz ağaçlarıyla kaplı. Bahçemizin içinde 60 tane ceviz ağacı, 7 tane kiraz ağacı, 2 tane hurma dediğimiz ağaç var ve 2 tane de zeytin ağacı, 1 tane erik ağacı var. Şöyle ceviz ağaçlarımızı zaten görebilirsiniz. Bahçemizin etrafı tellerle çevrili. Zaten sınırlarını görebilirsiniz. Cevizlerimiz 7 yaşındadır. Mahsul alınmaktadır cevizlerimizde. Bahçemizin içinde bir de sera bulunmaktadır. Onu da görebilirsiniz şu an. Size bir şey göstermeyi unuttum. Drone görüntülerini zaten göstereceğim ama bahçemizin sulama sistemi aşağımızda kuyu vardır. Su kuyusu. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama drone görüntülerinde videonun ilerleyen dakikalarında sizlere göstereceğiz. Şöyle bahçemizin ilerisine doğru ilerleyelim. Şöyle zaten her tarafımız hizalı bir şekilde ceviz ekildiği için görüntüyü görebilirsiniz. Dümdüz ceviz ağaçlarıyla kaplıdır. Burada malzemelerinizi koyabileceğiniz veya kendinize bir kulübe yapabileceğiniz abimiz yapmış bir yerimiz bulunmakta. Tek oda. Şöyle buraya da bakabiliriz. Tek odalık bir yer. Abim cevizlerin çoğunu satmış ama yine de biraz içerisinde ceviz bulunmakta. Fotoğrafları ekleyeceğiz zaten. Burada da kendine bir mermer şeyinden masa yapmış. Çok güzel bir masa yapmış. Şöyle ilerleyelim sınırlarımıza doğru. Dediğim gibi her tarafımızda genel olarak ceviz bulunmakta. Şurada kelem var. Normal lahana dediğimiz bahçemiz. Abimiz oradan gösterdiğim su kuyusundan buraya bir tanker yapmış. Tankerden sulama, damlama sistemiyle bahçesindeki meyve ağaçlarını ve kendi yiyeceği sebzeleri yetiştirmek için sulama sisteminden değerlendiriyor.
Bahçemizin tam kenarında zaten elektrik direği var. Onu göstermek isterim size. Şöyle ilerleyelim. Tam yan tarafında da zaten tankerimizi görebilirsiniz, su tankerini. Yerimiz resmi yola cephe ve bir de seramız var demiştik size değerli takipçilerimiz. Seramız şöyle göstereyim ben size içerisine. Seramızın içinde marul ekili. Bakabilirsiniz şöyle de. Şu an içerisi taptaze, mis gibi marul kokuyor. Dediğim gibi kapımızı yine kapatalım. Açık kalmasın. Şöyle yerimizin sınırlarını zaten havadan da tekrardan söylüyorum. Havadan da size göstereceğiz. Aracınızla yerimizin sınırına kadar girebilirsiniz. Aracımızı da görebilirsiniz. Şöyle geçelim. Abim burada idareten bir kapı yapmış. Ama kendi aracınızla rahatlıkla buraya girebilirsiniz. Onu baştan söyleyelim. Ve yerimiz şurası. Şu gördüğünüz tepecik gibi bir yer. Çalıların orası. Asfalt. Evet değerli takipçilerimiz, aşağıda da söylediğim gibi yerimizin büyüklüğü 3450 metrekare. 3 parselden oluşmakta. Yerimiz köye 200-250 metre mesafede. Köyümüzde normal market değil ama ufak bir köy bakkalı bulunmakta. Günlük ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz gibi. Ulaşım ise günde bir sefer köyümüze otobüs ile ulaşım sağlanmakta. Öğrenciler için ise her gün taşımalı eğitim şeklinde Gönen'e, liselere, ilköğretimlere taşımalı eğitim şeklinde ilerlemekte. Yerimizin hakkında size başka daha nasıl bir bilgi verebilirim? Yerimiz dediğimiz gibi asfalta cephe ve yerimize kendi aracımızla rahatlıkla girebiliriz. Yerimizin satışında hiçbir problem yoktur. Alıcısına ve satıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bizleri YouTube kanalından, Facebook adresinden, Hürriyet ve Sahibinden sayfalarından takip edip abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.